Kim bıraktı lan?
Ben önce gittim.
Lan atmış gene sen mi?
Yol bağlıysa nereden geçecek? O yol bağlı değil o zaman.
Bağlı bağlı abi.
E bağlıysa nasıl geçti o ya?
Dediğim arabayı yok.
Tam bağlayın yolu o zaman.
Abi çekin de gönderin. Çekin elimde telefonlarım var, çekin gönderin hadi.
Çek arabalar. Çekmeyen var mı?
Bu araç sahipleri kim? Aracın başına geçsin.
Aracı şoförler geçsin.
Araçların başına geçin. Yaptıklarınız suç bak.
Kardeşim geçer misin arabayı? Ben beklettim ben. İşim gücüm var bak. Olaylar var.
Herkes aracın başına geçsin.
Tamam haber var. Ben kaymakamla bildirim belediye başkanı haber var. Yol aç gereken yapılacak. Gidelim bak belediye bekliyor. Çabuk. Aç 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 aç.
Bak toplumsal olay suçtur. Yaptığınız suç.
Yorum yapma bin. Yorum bin sen git. Hayır. Yol vurdurma bana. Yol aç.
Kamyonun sahibi kim?
Plakalar sen yine plakalarını al.
Al plakaları.
Çabuk in.
Kamyonun sahibi kim?
Çocuk oyuncağını getirdi devlet ya.
Çek kamyonu.
Devam et.
Kamyonu çek.
Plakayı al.
Kamyonu çek.
Burada kalabalık kalmasın, dağılın. Gördüğüm işlem yaparım. Öyleyse 3100 lira yersin. Gel. Devam et. Kamyoncu nerede? Devam et. Çabuk ol biraz.
Şu arkadaki aracı çek.
Çek. Röportaj yap. Otobüs! Gelsene sen, gel gel. Ya gelsene sen, gelsene. Bekle.
Dur bir dakika dur.
Gel. Devam et. Devam et. Çabuk.
İmza atmış. Karşı tarafı mahkemeye vermişler. Yolu yaptıracaklar. Bu ne ya? Büyük yok mu sizin başınızda hiç kimseniz?
Var bu yol.
Şurayı açın.
Ne yol ne zamandan beri böyle komutanım?
Böyle olmaz. Bu kanunsuz.
Bu yoldan milli servetler geçiyor.
Gidersin belediye başkanı kapısında 20 kişi, orada 50 kişi.
Gidiyorum, arıyorum. Arıyorum, arıyorum, arıyorum.
Olmaz. Oradan suç işlersin. Sizin maskeniz nerede?
Arıyorum. Arabamda.
Ha, cebinde mi? Çabuk. Şu anda işlemler devam etme aşamasında. Bunu yaparsanız daha ters tepki yapar. Şimdi kaymakam şimdi makamda, tamam, benim yanımda. Bizzat şimdi geçeceğim, şimdi orada azalacağım.
Yoldan çekilin.
Bir boşaltalım burayı, tamam mı? Gereken her şey yapılacak. Belediye başkanı da haberi var, yapılacak. Ha. Ama süre olarak bir ay beklersin ama ikinci ayda olur. Onu bilemem. Tamam. Tamam.
Muhtarlara gitsinler.
Evet. Gitsinler siz.
Ya gittik gittik gitmedik. Ya gidiyoruz abi, gidiyoruz.
Ya nereye
Gittik gittik gitmedik değil, gitmedik.
Tamam, devam edin. Yol açma, yol açma.
Gitmedik ya, boş boş yolu. Gel abi.
Bekle abi, bekle dur.
Anlamıyor değilim.
Gel.
Ama her şeyin sistematiği var.
Sen bu tarafı çek abi.
Bak daha önceki yol daha kötüydü.
Siyah aracı çeksin bilirse.
Köstebek gibi gene bir ara geldi düzelttiler. Daha hiç gidemedim ben jandarma.
Siyah aracı takip et.
Orada gelen
Ya firma yapıcıymış. Bu yolu firma yapar mı ya?
Yoldan çekilelim. Firma yapmasa bile belediye yapacak. Bizim aldığımız imza o. Firmaya ödettirme yapacak ama mahkemenin ki bozan o. Belediye yaptı. Yolu bu hale getirmiş, tamam mı? Bir kez bu hale gelmişten dolayı zaten yükümlülüğü var.
Şimdi bugünkü yapmış olduğumuz eylemin amacı devletimize karşı durmak, devletimize asi durmak gibi bir niyetimizin olmadığını alelem belirtmek istiyorum. Biz sadece normal insanlar gibi, normal vatandaş gibi temiz yollarda, düzgün yollardan gitmek istiyoruz. 2 yıldan beri devlet yetkililerine, belediye yetkililerine yapmış olduğumuz çağrıların hepsi duyarsız kalındı. Bakın şurada yolun üzerinde ağaçlarımız var. Efendime söyleyeyim ekinlerimiz var, patlıcan, biber fidelerimiz var. Bunlar da birer bitki, bunlar da birer canlı. Bunlar nefes almadığı sürece yaşayamaz. Biz bu yıl yolun üzerindeki hasatlarımızdan hiçbir şekilde verim alamadık. O yüzden bu yolumuzun bir an önce yapılmasını istediğimiz için bu eylemi yaptık. Çağrılarımıza cevapsız kalındığı için bu eylemi yaptık. Bakın araç geliyor şu anda, yoldan kalkan tozu siz de görün. Devlet yetkililerimizden bir an önce yolun yapılmasını istiyoruz.